Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek kale ile nasıl mat yapılır onu göstereceğim. Evet, şimdi böyle bir pozisyonumuz olsun. Beyazın bir tane kalesi var. Siyahın da şahı tek başına kalmış ve merkezde. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Mantık olarak tek aletle şahı tahtanın ortasında mat yapamayacağımız için şahı herhangi bir köşeye süreceğiz ve şah ve kalenin yardımıyla mat yapacağız. Yani oluşturmak istediğimiz pozisyon bu. Şahlar karşılıklı, şahın hareket alanını beyaz şah kısıtlıyor. Hamle sırası beyazda. Yani bu pozisyon opozisyon konumu. Burada önemli opozisyon. Eğer bilmiyorsanız yukarıdaki linke tıklayarak opozisyon videomu da izleyebilirsiniz. Bu hale getirdikten sonra kaleyle mat yapacağız. Şimdi başlangıç pozisyonumuza dönelim. Pozisyonumuz buydu. Şimdi şahı nasıl köşeye kadar sıkıştıracağız? İlk önce kale ile şahın hareket alanını kısıtlıyoruz. Kale geldi. Artık şahı buradan geçirmiyor. Ne yaptı? Şahı artık buralar kaldı oynayabileceği. Eğer şah geriye giderse tekrar kale ile alanımızı daraltıyoruz siyah şah için. Eğer gitmezse bu sefer şah yaklaşıyor ve o pozisyon konumunu aldılar. Yani ne demek? Siyah şah beyaz şaha yaklaşamıyor. Yani bu kareleri beyaz şah kontrol ediyor. Neden bu kareleri beyaz şah kontrol ediyor diyorum? Çünkü artık kaleye görev düşüyor. Kale buranın kontrolünden ayrılarak şah çekiyor ve ileri doğru gidemediği için şah bu karelerde kalenin kontrolünde, o yüzden geriye gitmek durumunda kalıyor. Eğer geriye gittiği zaman hemen önüne gelmiyoruz. Çünkü o pozisyonu almamız daha zor burada. Şimdi buraya gelirse şah çekiyoruz, gene engelliyoruz. Yani böyle yaparsa şah çektik, geriye gitmek durumunda. Eğer bu şekilde yapmazsa, diğer tarafa doğru kaçarsa o pozisyondan kurtulmak için bu sefer biz o pozisyonu almak için siyah şahı kovalıyoruz ve o pozisyon konumundayken tekrar şah çekiyoruz. Ve artık son karede. Şimdi gene şahımızı yaklaştırdık. Burada dikkat edin, bazen heyecandan siyah şah kalemizi tehdit ettiğini unutup kale kaptırabiliriz. Bu önemli. Eğer kaleyi tehdit ediyorsa şahımızla oynamayacağız. Tabii ki kaleyi kaçacağız.
Şah bize doğru yaklaştığı zaman burada hemen önüne geçersek kaçardı. O yüzden kaleyle bir tane boş hamle yaptık. Yani eğer böyle yapmasaydık, buraya gelseydik, evet opozisyon konumunda ama rakibe verdiğimiz için hamle sırasını önümüzden çekecek, uğraştıracak bizi. O yüzden buna gerek yok. Kaleyle basitçe bir hamle yaptık. Eğer karşımıza gelirse mat, gelmezse de köşeye kadar sıkıştırdıktan sonra zaten hareket serbestisi çok az olduğu için karşımıza gelmek durumunda. Ve ne oldu? Yine şahlar opozisyon konumunda. Yani artık kale buranın kontrolünden ayrılabilir. Ve buraya gelip bu iki kareyi kontrol edebilir. Eder. Buralara da gidemeyeceği için mat olur. Yani şahları opozisyon konumuna getiriyoruz. Kaleyle şah çekiyoruz. Her hanede, her yatayda veya dikeyde bunu yaparak en köşeye kadar siyah şahı sıkıştırıyoruz. En köşede de mat oluyor. Videomuz buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Eğer bundan sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.